Evet, şimdi gelebilirsiniz. Evet. Oturun. Evet. Herkes bir tane su seçsin.
Bu.
Tamam. İç. Sonuna kadar.
Ha?
Evet, sonuna kadar içtin ama.
Sen içmedin.
İçtim. Sonra sonuç kötü geldiği için bitirdim. Hadi.
Ben de bitirdim bakın.
Bu tuzlu su.
Ya bu ne? İçinde şeker var.
Evet ama içmen lazım. Görecek.
E senin kadar içeceğim.
Tamam ben içtim ama. Evet.
Hı?
Hadi gelesiye kadar.
Hı?
Benimki bitti bile.
Geldim. Hı?
Ne tadı geldi sana?
Tuz tadı.
Aferin sana.
Şeker geldi bana.
Bana da şeker geldi.
Bana tuz.
Şeker.
Ya siz orada konuştuğunuz buydu demek.
Hayır.
Ay, ağzındaki bütün şeyler. <laughs> Ay.
Ağzımda dişlerimin arasında boşluk olduğu için.
Öyle bir şey konuşmadık ki biz.
Bak bir ağzının arasına neler geldi.
Bu arada günah.
Biz orada bir şey konuşmadık ki.
Ama bunu içmen lazım. Buradaki tuzun tadı gelmesi lazım biraz daha bunun kadar.
Mesela bakın ben bütün tuzu bitirdim.
Düzgün iç. Geldi mi tadı? <laughs> Evet, bu vlogumuz da bitti.
Çok kötü.
Bay bay.